Şimdi size ufak bir müzik şeyinden sonra, gösterisinden sonra böyle çıkışta böyle sıradan barlar var. Onları gösterelim dedik. Böyle bilardoydu. Masaları. Bira barları bunlar genel olarak. Böyle güzel ışıklandırmalar. Herkes yemek derdinde olduğu için barlar şu anda boş. Biz de şimdi dışarı doğru çıkıyoruz. Oo, burada çok enteresan bir şeyler gördüm arkadaşlar. Bakalım neymiş bunlar. Böyle hediyelik figürünler. Didi, ne haber? Ne yapıyorsun?
Bakıyorum, sağa sola bakıyorum.
Sağa sola bakıyorsun. Buraları tanımıyoruz. İlk defa geziyoruz. Siz de bize katılın. Hadi, hadi yola. Hadi yola. Bakın burada bir tuk tuk var. Meşhur tuk tukları Tayland'ın. Yolumuza devam. Bakalım daha neler göreceğiz. Şimdi biz Chiang Mai'ye çok eskiden gelmiştik ama gezmemiştik içini.
Büyümüş buralarda ya.
Çok büyümüş. Yani zaten içine öyle vakit bir gece kalmıştık. Öyle gruplaydık. İstediğimiz gibi gezemedik, göremedik. Şimdi yani ilk defa sizle aynı anda keşfediyoruz. Burası Eskişehir olarak geçiyor. Bu semt. Etrafı kanallarla bölünmüş. Yani şöyle bir kare halinde. Dört tarafı kanal. Köprülerle şehrin diğer kısımlarına bağlanmış. Ve bu ada gibi burası. Bunun bütün etrafında surlar varmış eskiden. Onun için Eskişehir olarak geçiyormuş. Şu anda Ama durum böyle pek değil. Çünkü surların çoğu yok olmuş. Bir iki yerinde anca görünüyor. Yani bir kapı kalmış. O da restore olmuş. Yoksa ada diyelim, adanın köşelerinde böyle kalan parçalar var. Onlar da harabe halinde. Şimdi böyle sokakta ilerliyoruz. Bu gene şey kahveleri. Bildiğimiz brokoli kahveleri. Hem yiyorlar hem içiyorlar. Burada çok yaygın. Şöyle bilmeden yolumuza devam ediyoruz. Sizi de aynı anda keşfediyoruz. Böyle bir tuk tuk geçiyor. Burada da şöyle bir tapınak var. Tabii burada kafanızı ne tarafa çevirseniz bir tapınak görürsünüz zaten. Bu da öyle küçük bir şey değil yani. Böyle bakın. Tepeye doğru. Büyük bahçenin içinde. Şimdi burada bir tane daha var. Bu ışıklandırılmamış ama. Bakalım. Şöyle kapısından. Yok, pek görünmüyor. Bir şey görünmüyor. Bunlar öyle ufak semt tapınakları. Büyük büyük yapılar değil. Onun için bunlar geceleri kapalı ve karanlık. Bu semtte acayip turist var ve her taraf böyle otellerle, pansiyonlarla, kafelerle, restoranlarla, barlarla dolu dolu dolu. Ve çok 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 genç, gezgin hippiler, gençler buraya geliyorlar eğlenmek için. Çok eğlenceli yerleri var. Ve hatta özel özel onlar için yapılmış özel amaçlı ve köyler ve eğlenceler organize ediliyor. Böyle bir iki günlüğüne gidiliyor. Her türlü oyundu, spordu, eğlenceydi dahil. Böyle yüzlerce binlerce kişi katılıyor bu konserlerle, büyük konserlerle, büyük festivallerle bitiyor.
Bu taraflar biraz daha ıssız gibi duruyor. Onun için biz yolumuza devam. Şu köşeye kadar bir bakalım. Orada bir şey yoksa orada keseriz. Restoranlar. Çok iyi oteller ve restoranlar var burada. Şöyle. Bakın demedik mi? Daha 100 metre yürümedik. Burada bir tapınak daha böyle. Evet. Her yerde. Millet dinine acayip düşkün bir millet. Çocuklar böyle geziyor. Bayağı zevkli. Şimdi biz yolumuza devam. Karşıya geçeceğiz. Ezilmeden. Burada trafik tersten geçtiği için <laughs> reaksiyon gösteremiyoruz bazen. Ters tarafa bakıyoruz. Burada da gene tapınağın şeyi. Turist informasyon ofisleri, kafeler, barlar, İtalyan lokantası ve çok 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 aile pansiyonu ve guest house var burada. Neredeyse her 2-3 evden bir tanesi turistler için yapılmış. Bu taraf biraz ıssız görünüyor. Burada kesiyorum. Görünecek bir şey varsa sonradan açarız.